Merkezi açılışına hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlamak istiyorum. Sayın Valim, Sayın Vekilim, Demirkent Aile Sağlığı Merkezimizi biz geçen yıl içerisinde inşaatına başladık. Allah'a çok şükür de bundan yaklaşık bir 15-20 gün önce de taşıdık arkadaşlarımızı. Daha önce belediyeye ait bir binada hizmet veriyorduk. Kendi burada binamızı yapmakla birlikte 4 hekimimiz var burada, 4 aile hekimimiz mevcut. Bu bölgede yaklaşık 11.000 kişiye hizmet veriyor Sayın Vekilim. Daha önce burada 112 istasyonumuz da yoktu. Biz Erzincan İl Sağlık Müdürlüğü olarak son dönemde yapmış olduğumuz aile sağlığı merkezlerinin tümünü 112 istasyonlarını dahil ettik. Niye dahil ettik? Daha önce belli bir alanda toplanmış olan acil sağlık hizmetleri istasyonlarımız vakaya ulaşım noktasında her ne kadar Türkiye ortalamalarının üzerinde olsak da bizim istediğimiz düzeyde yine değildi. O yüzden hali hazırda önümüzdeki günlerde yine açılışını yapacağımız İzzet Paşa'da olsun, Cumhuriyet Aile Sağlığı Merkezi olsun, buralarda 112'lerimizi dahil ettik. Artık şehrin hem doğusunda hem batısında hem de merkezinde istasyonumuz mevcut. İstasyon sayımız 24, merkezde bizim toplamda 9 istasyonumuz var. Türkiye ortalamalarına baktığımızda gerçekten yaklaşık 11.000 nüfusa bir istasyon olması suretiyle gerçekten iyi pozisyondayız bu anlamda. Vakaya ulaşım oranlarımız kentselde %90'larda, kırsalda %92,3 ile bakanlığın belirlemiş olduğu standartların üzerinde bir ulaşım oranına da sahibiz. Bugün de burada Demirkent Mahallesi'nde bir 112 istasyonumuzla konuşlandırdık. Daha sonra inşallah açılışını yapacağımız Aile Sağlığı Merkezimiz ve 112 istasyonumuzla birlikte bu bölge halkına çok daha erişilebilir, etkin, verimli bir sağlık hizmeti sunmayı planlıyoruz.
Sayın Vekilim, Sayın Müdürüm, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli basın mensupları. Bugün son 3 ayda 3. sağlık tesisimizi açıyoruz Erzincan'da. Türkiye hakikaten ülkemiz çok güçlü bir sağlık altyapısına sahip. Bu sağlık altyapısı tabii ki sadece binalarla değil, arkada çalışan güçlü bir sağlık ordusuyla ve sistemle oluşan bir şey. Ben dünyanın sağlık anlamında sayılı ülkelerinden biri olduğunu biliyorum ülkemizin. Hatta kapsayıcılık anlamında bir numaralı ülkesi de diyebiliriz ülkemiz için. Bu sağlık sistemi işte Bu yatırımlarla ve bu minvalde yapılan hedef koyulan hedeflerle gerçekleşiyor. Burada da söylediğim gibi Erzincan'da son 3 ayda yapılan 3. sağlık tesisi açılışı. Emeği geçen herkese şükranlarımızı arz ediyoruz. Başta Sağlık Bakanımıza, Sayın Vekilimize, kıymetli müdürümüze ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir tesis daha ilimize kazandırılmış oldu. Teşriflerinizden dolayı sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok değerli valim, çok değerli il başkanım, sağlık müdürüm, değerli arkadaşlar, hepinizi sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz 3 ay önce hastanemizi açtık. Erzincan'da çok güzel bir hastanemiz oldu. Sadece hastanenin fiziki yapı değil, valimizin dediği gibi hakikaten çok çalışkan sağlık ekibimiz var. Çalışkan bir il müdürümüz, başhekimimiz ve yardımcıları var. Onlar da hastanenin en iyi olması için mücadele ediyorlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, bugün basındaydık biraz önce. Orada da açıkladım. Yani Türkiye'de yatırım programı açıklandı. Erzincan için de yatırım programı açıklandı. 12.2 milyar TL yatırım yapılacak inşallah Erzincan'a. Dolayısıyla da Erzincan gün geçtikçe gelişecek, güzelleşecek ama biz bugün sağlık konuşuyoruz. Ne diyoruz? Erzincan'ın gelişmesi ve de büyümesi için önce sağlıklı olmamız lazım. Onun için sağlığa büyük önem veriyoruz. Hem Türkiye'de hem de Erzincan'da. Şimdi ne yapıyoruz? Aile sağlık merkezlerini birer birer açıyoruz. Bu altıncısı olarak biliyorum, Demirkent'e hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Değerli kardeşlerim, elbette bu sağlık merkezleri çoğaldıkça kısa zamanda sağlık merkezine ulaşma imkanı doğuyor. Ayrıca da tabii ki burada 212'nin de bu sağlık merkezlerinde, 112 merkezinde sağlık merkezinde oluşması da bir avantaj. Onun için Demirkentler burada inşallah sağlık hizmetini daha iyi bir şekilde alacaklar. Yapımında emeği geçen arkadaşlara, buraya kadar gelip katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum ve diyorum ki Demirkent için hayırlı uğurlu olsun, sağlıkla kalın, sağlıklı yaşayın.
İşte 19'a 12. Daha önce şu tedavileri almış, ben de bunu düşündüm.
Takdirlerinizi arz ederim gibi hekim arkadaşına bir not düşebiliyor. Hastaneye gittiğinde o hekim arkadaşımız da aile hekimine yine aynı şekilde not düşebiliyor. Diyor ki sayın meslektaşım, biz hastayı aldık, değerlendirdik, şu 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 tetkikleri yaptık, şu tanıyı koyduk, şu noktada sizler de takibini yaparsanız memnun oluruz gibi cümlelerle geri dönüş de sistem üzerinden yaptığında aile hekimimiz o hastanın hastaneye gittiğinde hangi sonuçları aldı, hangi tedaviyi aldı ya da ne yapılması gerektiği noktasında bir fikir sahibi oluyor. Bu şekilde kendi vatandaşını, kendi nüfusuna kayıtlı vatandaşlarımızı da çok daha yakından takip etme fırsatı buluyor. Hani bu noktada aile hekimlerimizi daha efektif bir şekilde değerlendirirse vatandaşlarımız hem randevu bulma noktasında sıkıntıları daha hızlı bir şekilde çözmüş olur, hem de tedavisinin devamı noktasında karşılıklı hekimlerin konuşmasıyla birlikte bir sürekli arz etmiş olur. Çok daha iyi olur diye düşünüyoruz. Bu anlamda da vatandaşlarımızı, aile hekimlerimizi çok daha aktif bir şekilde ziyaret etmelerini istiyoruz açıkçası.
Mahmud'un evi de yanıyor ya. Ya oralar hep yanar yani. O buralar hep bitişik.
La Şaban abi üzerinden gelmiyor la.
Bu ya bitişik nizam buralar hep ya.
Gördün nasıl yani?
Millet, bunlar da buraya sıkıntılar.
Abi yıkmasana.
Baretleri, botları takmışlar içeriden yani. Kafada şapka takacak. Orada
Ya su da bizim
Ama neyse orada ha, başka yok.
he?
Sadece o köşe.
O yukarıda var hacı.
Üste yani üste.
Çatının dibi yana doğru gitmişsin. Çatını açacaksın abi hepsini.
Oğlum o yana tutsana oraya tutun ya.
Kepçe daha kavuşmuyor Raşit.
Kepçeyi demiyor şeyi. Orası
Ötelerden bir ses geldi, efkar efkar vurdu dile. Yağmur oldu, döndü sele var. Ötelerden bir ses geldi, efkar efkar vurdu dile. Yağmur oldu, döndü sele var.